1. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5. Karşılıklılık İlkesi Yönerge, verilen bilgilerden ve görsellerden yararlanarak soruları yanıtlayınız. 1. Tablo içinde yer alan görselleri devletler arası hukukun bir ilkesi olarak değerlendiriniz ve görüşlerinizi görsellerin altlarındaki boşluğa yazınız. Cevap. İkinci kavram ağını inceleyiniz. Mütekabiliyet ilkesinin ifade ettiği anlayış hakkındaki çıkarımınızı yazınız. Cevap, mütekabiliyet, iyilik, fayda veya ceza olarak bana ne yaparsan karşılığında onu görürsün anlayışını ifade eder, denilebilir. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.